Özel kuvvetlerimizin hem de dünyadaki birçok özel kuvvetlerin kullandığı AeroVironment isimli Amerikalı bir firmanın geliştirdiği Puma isimli bir insansız hava aracı var. Bu çok özel bir araç. Bu aracın da çok özel bir kamerası var aslında. Mantis 45 adı verilen. Bizim bu ürünümüz aslında ona muadil olacak şekilde tasarlandı. Onunla aynı özellikleri, aynı sensör paketini taşıyan bir tane termal kamerası, bir tane elektrooptik kamerası, bir lazer aydınlatıcısı, bir de lazer mesafe ölçeri bulunan IP66 sızdırmazlığa sahip, aynı zamanda da askeri standartlarda sıcaklık gereksinimlerini karşılayan bir ürün. Ve bu ürünü biz aslında Amerikalı muadilinden de yaklaşık 50 gram daha hafif yaptık bu üründe. Bu ürüne özellikle bizim İDEF fuarımızda da çok ciddi ilgi vardı. Hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli kademelerinden özellikle bu ürünü görmek için gelen çeşitli komutanlarımız oldu, üst düzey yetkililer oldu. Ve biz özellikle bu ürünü ülkemizdeki bir ambargoya karşı geliştirdik. Ama aynı zamanda dünyada da birçok ülkeye ihraç ettik biz bu ürünü. Bu da aslında ciddi bir başarı göstermiş bir ürün. Şu anda 4 ülkede kullanılıyor çeşitli araçlarda, Türkiye hariç.